Arkadaşlar bugün arkadaşım Alya ile beraber sizlere bir hikaye hazırladım. Hazırsanız hikayeye geçelim. Üf ya, canım da çok sıkıldı. Ay, Alya'yı arayayım ya. Belki o bir şey biliyordur. Deret deret. Deret deret. Deret deret.
Ha, açtım, kim arıyor? Ha, Nisa.
Deret deret.
Açtım.
Alo Alya?
Alo Nisa.
Alya ya, benim çok canım sıkıldı. Bir yere mi gitsek?
Ya benim de çok sıkılıyor bu aralar canım ya.
Annem kar tatiline gitmeme izin vermiyor.
Olabilir aslında. Ya benim de diyorum ki Nisa ile kar tatiline gidelim. Nisa'yı da çağıralım gidelim. Hayır olmaz diyor, hasta olursun diyor.
Aa, benim aklıma bir fikir geldi. Hazır annelerimiz pazardayken kar tatiline gidelim.
Aha, aslında çok güzel bir fikir. Ama bizi bulursalar çok kızacaklar. O yüzden gizli yani çok dikkatli olmamız gerekiyor.
Evet, hadi kanka üstünü giyin gidelim. Ama hızlı ol bak, annelerimiz dönmek üzere.
Tamam peki. Tamam ben giyiniyordum işte üstünde. Şuradan giyineyim. Dolaptan bir sürü kıyafet varmış.
Seni bekliyorum.
Aa, tamam geliyorum.
Ben çıktım evden.
Bu arada ben çok güzel giyindim ama <laughs> bir şey olur inşallah hasta olmam, annem beni döver çünkü.
Bir şey olmaz. Aa kanka geldin mi? Lan kanka sen böyle hasta olursun. Hoş gerçi ben de etek giydim ama neyse.
Neyse ben çok üşüdüm ya.
Efendim.
Gidip değiştireceğim
Tamam, git değiştir.
üstümü. Sonra annem beni döver niye böyle çıktın diye, bizi bulursa da kızar zaten.
Evet.
Onun üstüne bir dayak daha yerim. Bak neyse şuradan bir dolaba bir.
Do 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 do. <laughs> Hadi arkadaşım ya, bak ben de geliyorum.
<laughs> Üstüme giyiniyorum. Çırılçıplak görecek beni.
Tamam tamam, ben ilk katta duyuyorum kanka.
Lan aynen.
Kanka masanın içine giydim.
İzleyin.
Masanın içine giydim kanka.
Allah seni bildiği gibi yapsın sen.
<laughs>
Giydim neyse tamam hazırım. Eteğimi de giydim.
Ben dayanamıyorum, geliyorum.
Peki.
Geldim.
Milan neredesin kanka?
Efendim?
Sen Allah seni bildiği gibi yapsın. Beni görmedin değil mi?
<laughs> Ay yeni geldim ya. Burada bekliyordum seni.
Aynen ben de inandım. Neyse çıkalım artık.
Videoyu izlersin kanka.
Tamam. <laughs>
<laughs>
Hadi gel gidelim. Annemler çünkü gelmesine çok az kaldı. Bir iki dakika gelirim dediler bana ya telefondan.
Koş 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 koş. Ben tatili ayarladım bile.
Ay
Çabuk metro durağına. Özel ışınlanma saatimi kullanacağım.
gel. Neredesin?
Kanki Noel Baba'nın kızağının oradayım. Noel Baba durağında.
Ha, tamam geldim. Durağına geldim. Şimdi bindim ben.
Şimdi otobüse bineyim. Ay ben binemiyorum kanka. Kanka bindim. Kanka bu ne güzel evmiş ya. Hadi giyelim.
Evet ne kadar güzel. Ben orada parti martı var.
Oha!
Ama kanka
Efendim kanka.
biz bir şey unuttuk.
Ne unuttuk kanka?
Bu evin parasını nasıl ödeyeceğiz biz?
Boş ver kanka ya. Anneye elimize kilitleyiz.
<laughs> Öyle mi ki bu kadar pahalı mı ama?
Ne yapayım zaten bir gün, iki gün, üç gün, üç gün kalacağız işte. Hadi gel kanka, akşam oldu yatalım.
Evet.
Kanka değdin mi sen?
Tamam ama ben üstümü değiştireceğim. Böyle yatılır mı hiç?
İyi de biz burada nasıl üstümüzü değiştireceğiz? Dur ben farklı odaya gideyim.
Ya ben sanki burada benim bir tane şey birkaç kıyafet almıştım yanıma da ne olur ne olmaz. Annemle beraber geçen sen bir tatile gitmiştik de biz. Ama ailecek o yüzden seni aramamıştık.
Kanka benim...
O zaman da yazın.
Kanka ben giyindim. Ben giyindim kanka.
Keşke ben şu an bulmaya çalışıyorum da.
Ay dur gelmeyeyim.
Şimdi bilmiyorum.
Ben şöyle dans edeceğim.
Gerçekten değiştiriyorum.
Dans dans dans.
Sonra benimle gelirsin. Neyse tamam. Hazırım ben.
Tam giyiyorum. Kanka o nasıl pijama ya?
Gel. Benim tulumum bu. Ben şöyle tamam. Tamam. Ha. Ay sabah olmuş. Ne oluyor ya? Kanka hadi uyan sabah oldu.
He? Ha? Ne anne? Anne annesi ya. Öf. Anne okuluna gideceğim sandım.
Yoksa kanka.
Kanka bu yaşı ne?
Aa! Ben
Oha!
Çok ne güzel lan bura bizim için tasarlanmış.
Oha kanka çok güzel yeşim çizdim bak. Bak şimdi başka çizeceğim.
Aa, ben de bir resim çizeyim.
Bak başka çizdim. Bak çizdim.
Bu üzgün bir tane çiçek.
Bak kanka zürafa çizdim ben, roketli çizdim. Kanka sen de yeşime üzülüyorsun ya, manyak mısın?
Ya ama çiçek çok şey yapmıştı.
Dur kanka kayma kıyafetlerimizi giyeyim.
Tamam. Hemen giyeyim şuradan.
Kanka burada oyun odası var, acil gel.
Ne var bir dakika Can, ben üstüme giyiniyorum.
Kanka oyun odası var, acil gel. Üstünü başını boş ver şimdi.
Üstüm başı çok önemli değil.
Şimdi başlatma üstüne başına.
Bir dakika ama dur. Kulaklığımı çıkartayım bari.
Kanka şimdi başlayacağım senin üstüne başına ya.
Ama ne yapayım ya? Neyse dur lan.
Kayacaktan da kayamıyorum ya.
Heh, kulaklığımı taktım ben, hadi gidelim.
Kanka burada çok güzel trambolin var, acil gel.
Ne kahretmesin, ben kaybettim. Neredesin lan?
Oyun odasındayım kanka, acil gel.
Tamam dur. Dur. Allah kahretmesin, yolumu şaşırdım.
Kanka ya gel buraya. Neredesin?
Anne şimdi bildiği gibi yaptın. Oyun odası nerede? Ha burada.
Burada. Kanka jacuzzi var burada, jacuzzi.
Köpek.
Jacuzziye bir.
Yani bizim anneler eve gelmiş midir ya?
Gelmiş değil de bizi bulamamışlardır.
Nasıl bulacaklar ki? Ama şimdi kim bilir ne yapıyorlardır.
Umurumda değil kanka, tatil yapıyoruz.
Neyse.
Kanka bak burada bir de kaydırak varmış. Kaydıraktan kay. Lan ben niye kayamıyorum? Hah kaydım. Ya ben binecektim ona.
<laughs> Tamam bekle iniyorum. Sırayla bineriz. Ben biraz yardım. Neyse sen geç şimdi ben. Ha, bir şey diyeceğim.
Tamam sen tramboline bin sen de.
Buraya pet yeri yapmışlar. Bu ne böyle ya?
Aa benim bir tane hayvanım vardı. Kedim vardı benim. Bak burada kedime su içireceğim. Hatta kedi yıkanmayı sevmez. Kedim uykucudur benim. Uyumuyor ya.
Ya benim de bir tane tavşanım var.
Kedim çok tatlı uyuyor.
Anne
Şuna bak. Seninki bu kadar tatlı uyuyor mu?
bakayım kedime. <laughs> Ay ne kadar tatlı.
Kanka tavşanın adı neden mi?
Evet.
Benimkinin adı da Miyav.
Tavşanımın adıdırlar. Ben annemden gizli bir pet daha kaydetmişim.
Bakayım benim annemden gizli aldığım başka petim var mı? Ha bir de benim köpeğim var ya.
Ne?
Adı da Boncuk.
Ya benim bir tane köpüşüm var.
Benim bir tane köpeğim var ama böyle şey kurt köpeği adı da benim varmış.
Kanka ikimizinki aynı cinsten mi? Maviş ben tanıdık geliyor.
Nasıl ya? Bakayım. Nerede lan peki?
Benimkinin adı Bonguç. Evet aynı türden. Benimkinin adı Bonguç. Boncuk.
Dur lan, benimkinin bir tane de ablası vardı. Ben bunları getirmek zorunda kaldım da. Annem ararken bir de şey kızmasın.
Tamam ne şimdi petleyi bırakalım.
Bir şey diyeceğim. Şu ben petimi yatıracağım bir böyle.
Ben bıraktım petimi. Oha yanakları kızardı kanka.
<laughs> Oha.
<laughs> Neyse kanka gel ya, biz kaymaya gelmedik mi? Kayalım. Dışarı.
Dur lan. Petimi kapatmayı unuttum. Petimi kapattım.
Kanka ben kaymaya başladım bile.
Petim şu an böyle petimi kapattım şey yani. Şey anlamda petimi kapattım dedim.
Kanka annem bana mesaj yazıyor kızım neredesin diye.
Uykuda mesaj.
Ben de yazdım ki Alya ile kay tatilindeyiz.
Allah sizi belanı vermesin. Niye söylüyorsun ya?
<laughs> Kanka ne oldu ya? Doğruları söyledim işte, kay tatilindeyiz. <laughs>
Allah sizi belanı vermesin. Zaten sizi etti ya.
<laughs> Kanka annem bir şey yazdı. <laughs> WhatsApp sansürledi. <laughs>
Allah belasını versin. Ne yazdı?
Ne bileyim kanka, WhatsApp sansürlemiş.
Küfür etti herhalde. Ana bacımıza sövdü.
<laughs> Ana bacımıza sövemez çünkü bize zaten anamız o. Yani kendine sövmüş olur.
O zaman bacımıza sövdü.
Neyimize?
Bacımıza.
Bizim bacımız mı var kanka?
Vay vay.
<laughs>
Ay Allah kahretmesin. Buraya gelecekler. Bizim saklanmamız gerek.
Kanka nerede tatil yaptığımızı söylemedim ki.
Kar tatili dersen tabii ki de KTP'li dinler.
Kanka biz Kartepe'de miyiz, var mısın?
KTP değil ki ya.
Saçmalama kanka.
Ben burayı KTP diye biliyorum. Bak gel buraya çıkar.
Kanka biz pkx'tatil.com'dayız. Var mısın Kartepe diyor ya.
Ay doğru ya.
Benim farklı bir yerim vardı da geçen sene gittik. Geçen kış tatili. Lan onda niye sen yoktun? He. Sen de daha yeni ana sınıfına başlamıştın.
Kanka hadi be, çabuk çık dışarı. 2 saattir burada seni bekliyorum.
Allah seni bildiği gibi yapsın. Sen dışarıda mıydın?
Evet. <laughs>
<laughs> Ben yanındaki o küçük şey ne?
Ne?
Küçük şey.
Hangi küçük şey?
Şu lan şu bekle bende de vardı.
Ha şu yanımda uçan uyu böceği mi? Ha benim evcil hayvanım ya. Hep beni takip eder, onu öyle eğittim.
Evet.
Hep böyle kafamın dibinde uçar.
Lan biz burada normal dolaşıyoruz da bir de anamız bulsa bizi de bir döver, bir de bana ekstra dayak atar.
Peki benim umurumda mı?
Değil de senin anan da dayak atar.
Benim annem kızmaz. Yani inşallah. <laughs> Kanka niye sustun be?
Bir şey diyeceğim ya. Ben seni arıyordum sürekli o yüzden neredesin diye.
Kanka ben kayıyorum şu anda. Lovely Pug diye birinin evinin önündeyim. Tabii sen bulamazsın. Dur bizim eve gidelim, bizim eve.
Tamam lan git falan. Gel eve gel. Şey diyeceğim, benim annem mesaj atmış şimdi bana.
Bizim eve gel. Kanka benim annem eve gelince dayak yiyeceksin diyor.
Lan
<laughs>
kanka benim annem ne demiş, dur okuyayım. Mesajını. Allah.
Ne oldu?
Bana konum atıyor. Bana konum atıyor.
Atmayacağım de. <laughs>
Bok atacağım.
Efendim?
Bok atacağım bir tane.
<laughs> Kız ayıp, anneye bok atılır mı? <laughs>
Sonuçta üvey yani PKX'de anam. <laughs> İstediğimi yaparım. Bok da atarım. Neyse bir şey.
Kanka şiştik, bizim tatilin süresi dolmuş. Kanka mecbur şimdi eve gideceğiz.
Ay.
Sıçtık.
Allah kahretmesin.
Neyse kanka hadi metrobüs durağına binip eve gidelim.
Neyse. Tamam.
Ay dur. Kanka ben geldim metrobüsten. Hah tamam, sen de buradasın. Hadi. Dedere. Kanka eve giymeye korkuyorum. Neyse giydim.
Allah kahretmesin.
Neyse video. Of ya.
Ay annem nerede?
Kızım nerede ki şimdi bu?
Sıçtım.
Alya? Ay Alya niye diyorum? Yusuf kes orayı.
Tamam. Ay annem şurada.
Ay kızım. Kızım nerede kim bilir beni.
Selam anne.
Nisa? Allah belanı vermesin. Anne tabiri.
Kaç! <laughs> Kaç!
Ne bir İnsan adı %100.
<laughs>
Konuşmayın. Aklını güldürmeyin. Anne
<laughs> Bakkaldan aldığım ehliyetle motosiklet sürüyorum anne.
Allah belanı vermesin senin.
<laughs>
Ceza keseceksin. Bakkaldan ehliyet mi alıyorsun?
Anne ben kaçıyorum. <laughs> Çocuk esirgeme yurduna gideceğim.
Neredesin lan?
Kurtarsınlar beni. Ya kızım da nerede kaldı benim?
Ay ben etmesin anne nasıl bileceğim ben şimdi?
Kızım nerede kaldı benim ya? Aliye? Bak şimdi dayak geliyor ha. Gel buraya.
Ya ben kaçtım.
Gel buraya. Gel buraya kızım, sen ehliyetini kasaptan mı aldın? Sen nasıl araba sürüyorsun?
Kasaptan aldım anne kasaptan.
<laughs>
Anne araba et uğradı.
Kızım Allah senin belanı vermesin.
Kasaptan et al gel dedim ya.
Kasaptan ehliyet almış. Gel buraya.
Kasaptan et al gel. Kasaptan et al gel dedi. Ben çocuk eşime ben de o sırada ehliyet aldım ne olur ne olmaz diye.
Lan burada. Kızım bak seni bir yakalayayım var ya, ağzını burnunu kıracağım.
Oğlum,
Gel buraya. Gel buraya, neredesin? Dur.
sana ne?